Siyaset mi yapıyorsun? Evet, siyaset yapıyorum arkadaşlar. Yani bu ya kanka ben de bunu anlamıyorum ya.
O Twitter'daki neydi ya kardeşim? Ha?
Onun bir linkini atsana bana.
O Twitter'daki neydi ya? Dur atayım ben.
Bir link atar mısın? Bana bir link atar mısın? Bir de abi neye çıldırdım biliyor musun? Instagram'da onu şey atmışlar. Twitch Felix Park'ta haber atmış.
Hah, ben onu direkt Instagram'dan atacağım sana.
Oğlum onun var ya altındaki yorumlara baktım. Baktım gerçekten ya çok ilginç ama yani anladın mı?
Linçlemişler mi?
Aşırı ilginç yani. Yok işte bu diyor bilmem ne falan filan. Bir tanesi var. Yok teneke demiş bana.
Attım sana kanka.
<laughs> Bana teneke demiş.
<laughs> Teneke mi?
O dedim nasıl bir hakaret ya 2009'lardan. Bak olayı göstereyim bilmeyenlere. Olayı bilmeyenlere göstereyim. Gece 12'den sonra komple mi yasak? İki akorlu şarkılar çalınsın bari dedim. Anladın mı? Yani <laughs> yani bak bu nedir biliyor musun?
Bir şaka yapılmış.
Ya bir şaka yapılmış ama. Bak hashtag kusura bakıyorum. Hashtag'e destek anlamında hem de kendi tarzımda aslında bir iğnelemedir yani, anladın mı? Bir yorumdur, bir eleştiridir bu. Anladın mı? Bunu şaka olarak bakıp gülmeyeceksin. Bunu diyeceksin ki bu da kendi tarzında eleştirisini yapmış diyeceksin. Ben gerekli yere gerekli şekilde dokundurmamı yapmışım. İki akorlu şarkılar çalınsın bari. Aa, o kadar komedi değil yani, anlatabiliyor muyum? Adam muhalefet ederken bile orospuluk peşinde. <laughs>
<laughs>
Ya burada böyle bir tweet attım. Ondan sonra altına bak neler yazmışlar.
Keşke bunları yayınlarınızda da dile getirseniz.
Abi yayınlarımla ben de şunu anlamıyorum.
Kitle kaybetme korkunuz olmadan.
Ben de şunu yazdım. Bak altına bak ne yazmışlar. Keşke bunları yayınınızda da dile getirseniz. Kitle kaybetme korkunuz olmadan. Big Boss Life'a da bu yüzden sıcak bakamıyorum. Herkeste de bir kitle kaybetme korkusu var. Ben de yayında konuştum. Tweet atamadım o an yayındaydım diye. Tweet atamazsın tabii dediler. <laughs>
<laughs>
Kanka bak arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha, Aleykümselam.
Öncelikle şunu bir netleştirelim. Tamam bak.
Aleykümselam.
Şunu bir netleştirelim bakın. Big Boss Life arkadaşlar. Big Boss Life bir ajans. Bir yayıncı ajansı. Anladın mı? Ve burada çeşitli yayıncılar var. İçeride çeşitli yayıncılar var. Ve herkesin kendi Çağrı yanlış anlamadı. Biraz haklı ya. Dur şimdi anlatacağım kanka. Ben anlatayım ondan sonra duruma göre bakalım. Şimdi burası bir ajans. Tamam mı? Burada da Talent'ta bir ton yayıncı var. E-spor tarafları var. İşte efendim söyleyeyim akademisi var. Herkes farklı bir birey. Herkes farklı bir yayıncı. Herkesin farklı bir yayın stili var. İçeride gruplar tabii ki var. Hani şöyle Erik Dalı var atıyorum. Ben varım. Ferit var. Anladın mı? Hani böyle kendi grupları da var.
Burada Big Boss Life olarak yargı yapmak çok doğru değil. Yani tamam hadi ben konuşmuyorumdur. Ben hiçbir şekilde bir şey söylemiyorumdur. Muhalefet yapmıyorumdur. Bilmem ne yapmıyorumdur. O zaman yine bana gel söyle. Benim yaptığım bir cezayı yine bbl adına kesmemen gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ben konuşmuyorsam gel benim tweetimin altına yaz. Big Boss Life olarak genellemenin anlamı yok. Kemal konuşmuyorsa git Kemal'e söyle.
Özür dilerim.
Yenge.
Hani anladın mı? Bireysel olarak söyle. Ferit konuşuyorsa git Ferit'e yaz. Anladın mı? Big Boss Life dediğin zaman çünkü içeride her türlü adam var yani. Her türlü
Beni alıyorlar galiba Çağrı. Benden başladılar herhalde.
her türlü adam var. Yani o yüzden ben de buna şunu dedim.
Aras Kargo'nu.
Big Boss Life'a da bu yüzden sıcak bakamıyorum. Big Boss Life'a sıcak bakamıyorum. Yani şimdi Big Boss Life bünyesinde bir ton yayıncı var. Hiçbirini mi sevmiyorsun yani? Çünkü her biri birbirinden farklı. Eğer hiçbirini sevmiyorum diyorsan o zaman biraz ön yargılısın. Çünkü gerçekten siyasi konulara değinen sadece içeriği eğlence olmayan adam da var yani Big Boss Life'da. Sadece gaming tarafında olan adam da var. E-sporcusu da var. Anladın mı? Ben siyaset kanalı değilim ama siyaset kanalı değilim niye de işte gündemi de hiçbir şekilde es geçmiyorum. Bilmem ne yapmıyorum. Gereken yerde gerekli tepkimi gösteriyorum veya koyuyorum. Ama tutup da bunun üstünde işte bunun üzerinden saatlerce video izleyerek yorumlamıyorum. Çünkü benim kendi içeriğim bu değil. Yani siyaset yapsam daha farklı yaparım evet. Ama bu sefer de eğlenemeyiz yani. Ben birazcık buradaki benim misyonum, burada beni izlemeye gelen arkadaşın birazcık eğlenmesini isterim yani. Eğlensin. Güzel vakit geçirsin. Biraz olsun gündemden uzaklaşalım diye zaten bunu en başından beri söylüyorum. Biraz olsun gündemden uzaklaşalım. Tabii ki gündemi es geçmeyelim. Yine gündemi konuşalım. Ama benim kime ne yaptığımı hiç kimse bilemez abi. Ben bunu ekranın önünde yapmadığım sürece yani. Bilmem ne şunun için bir şey yaptı mı, bunun için bir şey yaptı mı. Nereden biliyorsun abi onun için? Sadece hashtag yazıp tweet atınca mı amına koyayım bir şey yapmış kabul ediliyorsun? Neyse. Kitle kaybetmekten falan korkmuyorum hocam. Onu bir kere söyleyeyim. Ben bu işe başladığımda hiç kitlem mitlem yoktu. O yüzden en kötü yine ceketimi alır çeker giderim. Hiçbir şekilde kitle kaybetmek bilmem ne falan filan bunları geç. Ya çok üzgünüm ama kafa basmıyor kanka buna. İçeride her düşüncede adam var yani ne alaka? Bebele para kazanıyor ve göz önünde diye takmış bence. Ya kanka işte bireysel. Yani şunu söylüyorum ben. Hiçbir kitle kaybetmek korkum yok. Zaten ben eğer işimi düzgün yapamıyorsam kitleyi kaybederim zaten. Veya işte kendimi geliştirmiyorsam sıradanlaşırım. Kitle de sıradanlaşır. Burada bugün bu kadar yaratıcı, mizah anlayışı gelişmiş, bu kadar birbirimize paslaşabildiğim bir kitle adı altında bir oluşum varsa bu da zaten benim kendi çabamla oluşturduğum bir kitledir.
Günün sonuna şöyle bir baktığın zaman yani konuşmuyor, yorum yapamıyor. Ulan zaten bu devirde muhalefet yapmak daha fazla kitle kazandırıyor. Kitle kaybetmekten korkup stratejik olarak böyle bir hareket yapıyorsam
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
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 Namaste kanka.
Tam tersini yapsam daha mantıklı değil mi tam tersini yapmam?
Ne anlatıyorsun yaram?
Bir dakika dur amına koyacağım şimdi seni. <laughs> Ortamın anasını siktin geldin ya.
<laughs>
Hayır şu dönemde zaten muhalefet yapsam daha fazla kitle kazanırım ki zaten. Hani
Doğru, haklısın.
anladın mı? Kitle kaybetmeyi geçtim yani. Muhalefet yaptığım zaman kitle kazanırım yani istesem. Anladın mı? Yani bunun kitle kaybetmekle bilmem neyle alakası yok. Bir diğer yorumcular da şunu söylüyorlar. Sponsor, sponsor, sponsor.
Bu anasını sikti zaten bu Samer.
Baba bu Samer varken benim yayında
Samer zaten sikti yani.
Batuhan kaşınma valla seninkiler de sikmeye başlar.
<laughs> Tehdide bak.
bir şey söyleyeceğim. Benim bu yayında sizce benim bu yayında bundan mı daha yani siyasi bir eleştiri yaptığımda mı sponsor gelmeme ihtimali var yoksa direkt markaya sponsor olacak markaya ana avrat düz sövüldüğü zaman mı markanın gelmeme ihtimali daha çok?
Ya kime sövdük amına koyayım ana avrat?
Ya kime ne sövmedin lan? Herkese sövdün lan. Bu kanalda adı geçen bütün markalara sövdün ya bu kanalda.
Orospu çocuğu bütün markaları alıp ben de denettin amına koyayım.
<laughs> Ne yapayım ortağım? Ne yapayım?
Ya orada ortam ben kime söveyim amına koyayım o zaman?
Kime denetleyeyim? <laughs>
Sana herkese sövüyor.
Batuhan'a söv.
Oğlum zaten buradakileri bitirdin sen sövmekten.
Ya sanki
O yüzden dışa
Evet.
amına koyayım.
doğru sövüyorsun.
Sanki sana zayıflama çayı mı önerdik amına koyayım? Ne önerdik de yani? Ha kaldı ki şunu da bir netleştireyim. Bazı bilmeyen gerizekalı arkadaşlar var çünkü. Belki şu an chatte değiller ama şunu da söyleyeyim. Ben arkadaşlar bu yani sizlerin üzerinden, izleyicilerimin üzerinden, izleyicilerimin para kazanarak bana prim sağlayacağı herhangi bir anlaşmaya, herhangi bir sponsora zaten yanaşmıyorum, yaklaşmıyorum.
Hı.
Yanaşmıyor.
Değerinizi bilin, tamam mı? Değerinizi bilin.
Dün buldum kabul etmiyor amına koyayım.
Değerinizi bilin bu anlamda, tamam mı? Yani benim izleyicim herhangi bir yere benim yönlendirmemle gidip alışveriş yapınca bana para kazandırsın şeklindeki anlaşmaları zaten kabul etmiyorum. Bunu daha önce de söylemiştim. Ama buraya bu yorumu yazan gerizekalı arkadaşın takip ettiği insanlar bunu yapıyor olabilirler. Öncelikle kendisi bir baksın. Tamam mı? Kendisi bir baksın. Kime ne konuda destekliyor veya desteklediği insan veya takip ettiği çok önem verdiği yayıncısı kimse eğer. Bir baksın bakalım onun üstünden bir rant sağlıyor mu sağlamıyor. Ben sağlamıyorum abi. Burada ben sağlamıyorum. Bana şu anda kimse tutup da şu kadar işte bilmem ne gelsin, bu kadar bilmem ne gelirse şu kadar vereceğim. Bilmem şu gelirse şöyle bir prim sistemimiz var falan filan. Gelmedi mi zannediyorsunuz? Geldi. Ama yapmıyorum yani. Anladın mı? Yok işte kaydır git şunu al. Buradan da git bu alışverişi yap demiyorum yani sana. Anladın mı?
Yine de sen gerizekalı deme ortam bizim farkımız olsun.
Orospu çocuğu de.
Yok yok, küfür etme. Yani şunu bir netleyelim. Şunu bir netleyelim abi. Şunu bir netleyelim. Bana bunu yazan adamlarla ben sabaha kadar tartışırım da siyaset de yaparım. Ama bu yani burada benim bunu yapmamın herhangi bir önemi yok. Gerekli özel günlerde, gerekli durumlarda, gündemde gerekli durumlarda ben zaten burada yeri geldi duygusal yani müzik yayını da yaptık, sohbet yayını da yaptık.
Hmm.
Üzerine konuşulması gereken şeyleri de konuştuk. CSGO.net'ten kardeşim ben parasını zaten aldım CSGO.net'ten. Senin herhangi bir CSGO.net'le alakalı bir şey uygulamana gerek yok. Artı olarak zaten Discord'da CSGO.net'in sadece
Siz oynadıkça bu adama para gelmiyor arkadaşlar. Öyle bir şey değil yani o.
aynen siz oynadıkça bana para falan gelmiyor yani, onu söyleyebilirim sana. Ya bahsettiğim olay o da değil. Yani Instagram'a kaydır gel git buradan alışveriş yap git hadi liste düzenledim buradan bunu yap. Bunu yapanlara da bir lafım yok. Ama şunu da söylüyorum yani. Bunu da yapmıyorum veya işte izleyicimi de bu gözle görmüyorum sadece. Anladın mı? Yoksa sponsor falan filan bunları geçin abi. Sponsor başarılı bir yayıncıysan, güzel selahat yapabiliyorsan, insanlara faydalı bir şey olacağına inandığın bir şey varsa alırsın sponsor. Veya işte şey yaparsın yani, anladın mı? Desteklersin. Birçok markayı ben baktım hayır dedim yani ve almadım kanalıma yani. Yoksa güzel paralar veriyorlar, emin olun yani. Yani bu insanlar kafayı parayla biraz bozmuşlar. Yok sponsordan korkuyormuşum da siyaset yapmıyormuşum falan filan. Burada bir ton şey vardı. Burada bir ton yorum vardı. Nereye gitti bu yorumlar amına koyayım?
Bilmem. Yukarıda falan var mı? Bak bakayım.
Orada işte.
Bak, para kaybı and GT korkusundan sesimi çıkarmıyordur. Yazık. Yani dur şuradan şey alayım da. Wi-Fi'den çıkayım telefonumu da. Para kaybı and GT. GT ne? Geri takip mi? Takipçi korkusundan demek istiyor yani.
Şeyin götünden bahsetmiş kanka.
GT.
Ha, göt korkusundan.
Evet evet.
Anladım. Bir drop var amına koyayım. Nereden drop var ya?
Yok yok, yayını iyi, yayını iyi. Yayında sorun yok.
Bende bir kırmızılaştı orası.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben drop girerse söylerim sana. Sen devam et.
Samet'le rakım içmemiz lazım. Amirim içelim hemen kurayım. Ama sabaha karşı bu orospucuğunu öldürürsünüz yani. <laughs> Ondan korkuyorum.
<laughs>
<laughs> Ondan korkuyorum
Beni niye öldürüyorlar oğlum
Cinayet işlerim.
bir yandan da.
ya?
Hiç de öyle bir şey olmuyor be. Atma.
Aynen öyle.
Ha öyle mi?
Yağmurla içtik Rabbim. Gayet nazik, kibar bir insan oluyorum içince.
Evet ve ne dersen yapıyor.
Benim herhangi bir para kaybı korkum yok.
İzmir'de de işte.
Herhangi bir göt korkusu da yok. Yani ama Yani doğru yoldan para kaybı diye bir şey yok ya abi yani.
Oğlum zaten bir şey diyeceğim Çağrı. Ya zaten oğlum sen
Hangisi ne, sponsor mu var da sponsor mu gelmeyecek yani? Hani var da şimdi atıyorum CSGO.net yazdılar. Ben şimdi siyasi bir şey söylediğimde CSGO.net, aa sen böyle siyaset yaptın ben geri mi çekeyim veya işte Aurus var. Anladın mı? Buna mı şey yapacak yani? Ya saçma yorumlar.
zaten yayınlarında sen değiniyorsun ki oğlum zaten.
Eleştiri açız abi.
Yani yaptığında oluyor ya, yapmamış değilsin yani.
Ya değiniyorum da yayınımın kontenti bunun üzerine değil, tamam mı?
E tabii ki de değil yani.
O konuda haklılar. Yayının bu content üzerine değil. İstersem yapabilir miyim? Yaparım ama yapmıyorum.
Burada zaten niye siyaset yapacaksın ki? 32. gün mü oğlum bura? Niye burada siyaset yapacaksın zaten?
Ya yapabilirsin abi, yapabilirsin.
Hı.
Yayın içeriği odur. Şimdi beklentiye göre bu işler değişir. Anladın mı? Beklentiye göre değişir. Senin benim şu anda makara beklentisi içerisinde olan bir izleyici kitlem var. Ben bu adamlara makara sunacağım. Kendi kafamı da dağıtacağım. Eğleneceğiz de. Ha gündeme sadece gözümüzü kapatıp sırtımızı dönmüyoruz ki biz burada yayın yaparken. Burada ben ayda en az 90 saat, 100 saat yayın yapıyorum. Bu 100 saatin hiç mi yani 1 dakikası, 3 dakikası, 5 dakikası mı daha iyi de mi konuşmuyorum hiçbir şeye? İlla açık açık bir şeyleri küfür mü etmek gerekiyor? İlla böyle hani biraz da zekanızı kullanın abi. Benim de bir yerden gönderme yaptığımı da anlayın amına koyayım yani, anladın mı? Yoksa ben burada oturduğum yerden en fazla sizi etkileyebilirim. Yoksa neyi değiştirebilirim ki? Yani ben bu oturduğum yerden neyi değiştirebilirim? Eğer bunu değiştirmek istiyorsam zaten meclise falan gitmeliyim. O kaldı ki yani onu da mesela evet Purple ya siyaset yapıyor. Siyaset içeriği yapıyor. Anladın mı? İyi de yapıyor. Güzel de yapıyor. Gündemden yani çünkü konusu gündem yani. Dolayısıyla gündem üzerinden yapıyor yapacağı işi. Başarılı da yapıyor. Ben de izliyorum da. Keyifli yapıyor yani, anladın mı? Oraya da gülmeye gitmiyorsun. Oraya da onu dinlemeye ve işte gündemi takip etmeye gidiyorsun aslında. Olay bu. Buraya da işte eğlenmeye geleceksin veya işte oyun oynamaya geleceksin. Burada işte çayımı aldım geldim, hadi oturdum tatlı sohbet edelim falan filana geleceksin aslında. Ama yine de biz elimizden geldiği kadar, benim kadar yani ben sağduyulu bir insan olduğumu düşünüyorum. Bunu ekstra merak edenler varsa hem Discord kanalımıza girebilirler. Hem belki farklı şeyler gönderebilirim kendilerine. İlla böyle bunun işin peşini bırakmayacağım diyen adamlar varsa da bu zamana kadar neler yaptığımızı, ne yaptığımızı da bakabilirler de yani gösterebiliriz yani. Bunu burada illa canlı yayında göstermeme gerek yok.
Aynen öyle.
Evet, yani önemli değil. Bunlar eleştiri olarak aldığım için çok problem değil. Kitle kaybetme diye bir şey çok açık şekilde var. Baba ben burada kitle kaybetme diye bir şey yok derken, bu arada kitle kaybetmek diye bir olay yok bu ülkede. Bunu da belirteyim. Dediğimde şunu anlayabiliyor olman lazım. Evet aga, kitle kaybetme diye bir şey yok. Anladın mı? Çünkü yıllardan beri ne siyasi oylarda bir değişiklik var. Ne bütün saçmalayan influencerlarda bir değişiklik var. Herkesin takipçisi olduğu yerde duruyor yani, anladın mı? Yani buradan bunu bile algılayabilirsin aslına bakarsan.
Yok abi, kitle kaybedilir mi lan bu ülkede? Mantıklı düşündüğün zaman yani. Saçma sapan bir ton her şey yapılıyor ve kimsenin kitlesi de azalmıyor yani. Biraz mantıklı düşünün ya. Yoksa kitle kaybetmek diye bir şey yok abi. Kitle kaybetmezsin. Elindeki kitle yer değiştirir sadece. Kitle değiştirirsin. Anladın mı? Çünkü seni kaybederim. O bir taraftan başkasını alırım zaten. Ama ben bunu böyle stratejiye bilmem neye dayandırarak yapmıyorum. Kendi ne samimiyetim neyse geliyorum abi. O şekilde yayınımı açıyorum. Sonra siktir olup gidiyorum yatıyorum.
Boş ver ortam, hadi komik video izleyelim.
<laughs> Bak işte.
<laughs>
Ya yok hani bunları hep tamam makaraya vuruyoruz, eğleniyoruz, gidiyoruz. Hani çok üzerinde durmuyoruz da demek ki bazen de olsa dile getirmek gerekiyor ki insanlar da hani aa tamam desinler mi olacak artık bilmiyorum. Buradaki birkaç tane arkadaşın tamam demesiyle de olacak bir şey değil gerçi bu ama. Neyse. Bakalım. Başka ne yorum var? İki tarafın da haklı olduğu bir konu var ama Hype'ın yayını ve karışmak saçma. Ya doğru. Çağrı yayınlarda siyaset konuşmaktan korkmuyor ama cidden en ufak siyasi olayda bile ağzını açmayan ve kitle kaybederim diye konuşmayan yayıncılar var. Eyvallah. Ya olabilir abi. O adama da öyle izleyeceksin yani. İlla yani her yerden şey çıkmasına gerek yok yani. Güzel bak, güzel savunanlar var. Ben bunları görmemiştim. Baya kötü yorum görmüştüm. Bayağı da sağ olsun canlar yazmışlar ya. Güzel güzel altlarına yorum yapmışlar yani.
Canlar!
Canlar cancıklar.
Cancık ya bunlar. Cancık ya bu kötü yorum yazanlar. Çağrı bak şöyle bir yorum gelmiş bak bir şey yazmışlar.
Ha.
Kardeşim Indie Fox ve Amouranth'ın bana açılmış. Bu konulara geç diyor. Şunları onları konuşalım diyorlar mesela.
Hayırlı olsun.
<laughs>
<laughs>
Ben bir tane yorum vardı, onu arıyorum ya.
Allah kitlendi ya bu.
Bu kitleniyor işte böyle.
Böyle huyları var ya bunlar kötü kötü.
Yok yok, bir tane gerçekten çok sağlam yani sert.
Hard.
Hard.
Neyle alakalı?
Ya bir de BBL haterlığı da var aga. Şimdi bu yorumu belki o yorumu yazan arkadaşlar. Yani bu arkadaştan bahsetmiyorum. Tweet'e atan arkadaştan bahsetmiyorum. Genel olarak algı olarak yani BBL haterlığı da var yani, anladın mı? Baktığın zaman.
Oradan işte adam MBL haterlığı yapıyor. Oradan MBL'deki herhangi bir şekilde hiç olaya hakim olmayan, sadece bbl yayıncısı olan bir adama da haterlık yapabiliyor yani. Durup yani hiç izlememiş. Benim için söylemiyorum ama hiç izlememiş. Direkt gidip o adama da yüklenebiliyor yani. Yorumlarda sağ olsunlar, tanıdık isimleri de görüyorum. Hani chatten de gördüğüm isimler de var. Ha, güzel yorumlar yazmışlar aslında bakarsan. Ha bu arkadaş. Bak bak bu arkadaş. Hey amına koyayım, zaten ülke gündemi ve çekilen zorluklar ülkenin başına gelenlerle dolu. Kemal'le Çağrı'nın yayını. Abi yani zaten açık açık söylüyoruz. Eğlence sunmaya çalışıyoruz. Bakın bak ne mizah sunmaya çalışıyorum ne başka bir şey. Ben burada eğlenceli zaman geçirmek istiyorum sizinle beraber. Anladın mı? O yüzden ne mizaha yargılayın ne başka bir şey yargılayın. Eğlenebiliyoruz mu eğlenemiyoruz mu buna bakacağız.
Oğlum adam kötü yazmamış ki, sen yanlış okudun.
Bak bak laflara bak, yayınları izlersen göndermeleri anlarsın. 2-3 tane embesil düzey siyasi şaka yapınca başımıza İsmet İnönü kesiliyorlar. <laughs> Anladın mı? Yüklediğim misyona bak amına koyayım.
Oğlum bu sana yazmamış herhalde ortam bu.
Sana yazmamış ki ama.
Hayır ya, bana yazmış oğlum, manyak mısın ya? Siz okuduğunuzu da anlayamıyorsunuz ha artık.
Bilmiyorum, bende A1 Türkçe var.
Benim de IQ'm yetmiyor.
Benim A53.
<laughs> Ya siktir git.
Bak. Zaten o zaman kardeş diyecek ki benim yayınlarım eğlence yayını. Ben burada bu şekilde içerik üretiyorum. O yüzden de bu tip konuları konuşmuyorum diyecek. Allah Allah. Hem muhalif görüneyim yok işte yayınlarımı izle, yaptığım göndermeleri anlarsın vesaire. Hem sponsorlarla iyi görüneyim. Baba kafayı kırmış bak. Yemin ediyorum bak. Kafalar gitmiş ya. Sponsorlara iyi görünelim. Lan sponsor dediğin kim abi yani, sponsorlara iyi görüneyim. Sponsor dediğin kim ya? Bana bir tane birisini söyle. İsim ver yani, anladın mı? <laughs>
Mert Bey.
Mert Bey.
<laughs>
O değil de sanki Twitch dışında Twitter'da yazdığı da bir atla bir deve. İki akorlu şarkılar çalınsa barimiş. Vallahi gülmekten öldük. Bunların ikisi de müzisyen. Pandemide intihar eden 105 müzisyeni konuşmadılar mesela. Biri kendine müzisyen, onu zaten anladık. Hayatları yalan amına koyayım. Mesela bunu konuşmadık ama bununla alakalı bir şey yapmadığımızı iddia edemezsin mesela, anladın mı? Bunu illa ben burada bununla alakalı bir şey yaptıysam da yapmadıysam da kimlere ne teklifte bulunduysam da bunları da görmediğin için bilemezsin. Anladın mı? Çünkü bunu da ben burada senin gözünün önüne sokarak yapmam zaten. Ama sen istiyorsun ki şov istiyorsun sen. Ama o şov da bende yok yani. O şovu da vermeyeceğim yani, anladın mı?
Yok kanka, zaten onu yapsan da diğeri başka bir şey diyecek. Yani kimse.
Burada tweet'e verdiği cevap keşke yayınları izlesen de görsen minvalinde. Yani diyor ki yapıyoruz ya amına koyayım, görmüyor musunuz? Farkındalık düzeyi bu zaten.
Sana yazık asıl. Adamın yaptığı savunma özrü kabahatinden beter eğlence yayınıymış. Ulan Mehmet Ali Erbil bu ülkenin en büyük şaklabanıydı. Çarkıfelek'te yaptığı göndermelerin hepsini izle bakalım. Öyle şirin yayıncılık moron şakaları yapıp bir yandan da muhalif RP'sini yemiyoruz. Muhalif RP'si falan da yapmıyorum. Yani <clears throat>
Gerizekalı bu çocuk. Kanka bunu niye?
<laughs> Yoruma bak ya.
ayrıca da 10 senedir siyasetin içindeyim. Ben kimin söyleminde samimi olup olmadığını ne senden ne de bu çağrı tenekesinden öğrenmem.
Teneke!
<laughs>
Deregeyi doğru demiş ama.
<laughs>
<laughs>
10 senedir işte 10 senedir senin gibi adamlar siyasetin içinde olduğu için bu haldeyiz amına koyayım.
Yaptırdı.
Çekil madem de bilenler gelsin. O zaman bir siyaset yapın da bize düşmesin siyaseti yapmakta.
Oy.
O zaman düzgün yapın siyasetinizi yapabiliyorsanız. Anladın tenekecim? 10 senedir siyasetin içinde, 10 senedir durumumuz ortada amına koyayım madem. Ülkenin bir tane iyi bir şeyi kalmadı yani. İyi, yolunda herhangi bir şey kalmadı yani madem 10 senedir içindesin. Anladın? Bari çekil amına koyayım, başkaları yapmaya çalışsın madem. 10 senedir içinde mi? Utanmadan 10 senedir içinde mi yazmış bir de. <laughs> Allah Allah.
Teneke!
Oy.
Teneke!
Sal ortam. Bunlarla uğraşılır mı ya?
Ha.
Ya saldım oğlum. Ne salmamakla alakası yok ki yani. Bunu salmamak kendimi ifade etmeyeyim mi ya? Kendim yani yayınımdayım.
Polis geldi.
Kendi emniyet amiri 5 kişiye daha abonelik gönderdi. Amirim.
Amirim hoş geldin.
Kusura bakmayın.
Çok teşekkür ederim.
Amir ortamı kuruyor.
Biraz sinirler gergin.
Amirim gidelim mi? Gidelim mi?
<laughs>
<laughs> Aras Kargo.
Oğlum neye tutuluyorum biliyor musun?
Kapı çalınıyor dönüş.
Bak diyorum ki ulan diyorum bu sponsorluk öyle olmaz, şu böyle olur mu? Acaba bu yayını yapsam mı yapmasam mı falan filan derken ya bu kadar ince düşün düşün ondan sonra birisi diyor sponsor korkusuna. Babacım sponsor gelmese de bu çark dönüyor, bu çorba kaynıyor yani. Anlatabiliyor muyum? Discord var ya amirim.